Aman aman arkadaş, maskenizi takın valla. Ölümcülük bir hastalık valla. Maskesini takmayan da küserim.
Küsersin değil mi? Aferin.
Evet küserim. Küs küs küs.
Bize yazık de. Çocuğum, çocukluğumuza yazık de.
Aynen yani çocuklar, size söyleyen yani çocuklarınızı yazık. Öleceksiniz burada yani koronadan.
<laughs>
Yani yemin ediyoruz var korona. Yemin ederim var korona yani, inanmamazlık yapmayın bakın arkadaşlar, yemin etmek günahtır. Yani mesela şunu yapmadık, mesela denize girmedik, yemin, denize girdiğimizi yemin ediyoruz. Günah oluruz arkadaşlar yani, yemin ederim öyle bir şey var, yemin. Yemin yemin yemin.
Evet.
Ciddi yemin. Şimdi dansıma devam edebilirim. Heyyu.
Hira tatilde ve coşuyor.
Vallahi beni izleyecek herkes. Arkadaşlar. Çok iyi. Deniz sancısı da yok.
Kendini manken sandı.
Arkadaşlar deniz sancısı var demediler mi yani? Bakar mısın şu temiz denizimize?
<laughs> Ay düşeceğim.
Şuna. Şuraya bak.
Hira temizledi denizi.
Şuraya bakın. Ay, temizledim.
Pırıl pırıl değil mi?
Evet ben yaptım.
Sen mi yaptın? Bravo, ellerine sağlık.
<laughs> Şaka şaka.
Harika olmuş.
Ne ben yapayım? Koca denizi nasıl temizleyeyim küçücük bir boyumda ya?
Yani
Yani çok da küçük değilim yani yaşıma göre, yani yedi yaşındayım, yaşıma göre çok büyüğüm yani. Durun şöyle bir göstereyim.
artık yedi buçuk. Artık yedi buçuk oldu.
Küpelerim desem miyav miyav. Kollarım desem parlak. Rujum desem muah. Sonrasında saçlarım desem oh.
Çok havalısın.
Sonrasında yüzüm desem hmm. Ellerim desem kremli.
Yüzük mü taktın ha?
Kolum desem bileklikli. Oo. Sonrasında ayakkabıma bir bakın. Çok güzel kokuştu ayakkabılarıma.
Çok güzel. Ayakların da çok güzelmiş. Canım.
Elbiseme bakın bir de. Oo, parlak parlak.
Evet.
Çok tatlı bir elbisem var hatta.
Bugün ne yaptın sen?
Bugün e, sayayım denize girdim. Sonrasında havuza girdim. Evde havuz şişirdik.
Evet, başka.
Eda bir şey yapmadı.
Ne yaptın sonra? Sahilde ne yaptın?
Sonrasında bir de şu.
Ne okudun?
Ben kitap okudum. Bir sayfayı tamamen bitirdim yani. Bir koca aa, yüz bir kitabı tamamen bitirdim arkadaşlar.
Bir sayfa değil, bir kitabı bitirdin. Kitabın adı ne?
Kitabın adı neydi ya?
Pembo arkadaşlar.
Pembo.
İsmi Pembo kitabını bitirdim. Sayfayı.
Pembo ne hayvanıydı?
Pembo e, ne denirdi? Deniz anası.
Deniz anası. Aferin.
E, şimdi size azıcık anlatayım bu Pembo ile ilgili şeyleri. Pembo e, e, okula yazdırmışlar. Pembo mesela bir deniz anası ama, ama bir sürü başka çeşit balıklar var. <laughs> Evet, sonrasında Pembo üzüldü. Sonrasında aile, sonrasında taşındılar. Sonrasında Pembo eski arkadaşlarını özledi. Eski evini özledi. Oh. Sonrasında kardeşi oldu. Üzüldü. Sonrasında çok mutlu oldu kardeş olduğunu ve dedi ki artık üzülmeyeceğim, üzülmeyeceğim diyerek hikayenin sonuna varmış bulunmakta olduk.
Bitti. Aferin. Bir kitap okudu.
Evet.
Her gün kitap okuyor artık.
Arkadaşlar kitap okudum, okudum. Belki sizin karşınızda da okurum yani çok emin değilim ama eğer okumamı istiyorsanız yüz like, yüz like, yüz like.
<laughs>
Vallahi daha çoğunu isterim ama like bekliyorum. yüz like yapanlar kitap okuyacağım karşınızda.
Wow, süpersin. Like'çı mı oldun sen de?
Ay valla like'çiyim, like'çiyim.
Vay vay vay.
Koca bir, koca kumbaramda kumbara parası <laughs> biriktiriyorum.
Ne alacaksın ondan?
O, arkadaşlar söylüyorum, durun aramızda kalsın.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar durun, milletin içinde çok saymak istemiyorum ama bir kocaman köylü bahçeli bir ev alacağım.
Heh.
Bir sürü hayvan alacağım. Koyundur, kuzudur, kuzudur.
Çiftlik evi yapacaksın yani.
Aynen çiftlik yapacağım.
Evet, en büyük hayali Hira'nın çiftlik evi.
Evet, hayvanlar olarak da böyle pompon kapalı köpekler olur ya, onlardan alacağım. Hatta geçerken bir tane gördüm. Tatlı mı tatlı yavru kedi de alacağım. Sonrasında bir tane tavşanıma, tavşanımın yetiştiğinde bir kız tavşan almayı düşünüyorum. Sonrasında e, civciv alacağım.
Bizimki erkek.
Evet, horoz, horoz alacağım işte. Oo, say say bitmez.
Hayvanat bahçesi olacak yani.
Aynen. Valla.
Hadi bakalım inşallah.
İnşallah.
Göreceğiz.
Hayırlısıyla.
Hayırlısıyla, evet. Aferin sana.
Arkadaşlar bir de belki bir yüz like daha atarsanız bahçeli evi de belki adı alabilirim yani, emin değilim. Belki <laughs> program çoğalır.
Aa, ona like atarsan sen ev mi alacaksın? Ha, evini göstereceksin.
Tabii onlar sayesinde.
Evini göstereceksin. Evini mi çekeceksin eğer like atarlarsa? Evini çekeceksin. Like atmazlarsa evini göstermeyeceğim yani.
Evet.
Hmm. Ah, hadi bakalım. Sen önce bir evini al, ondan sonra.
Peki.
Hadi bir öpücük ver. Şimdi biz artık gidelim yavaş yavaş.
Tamam, dur şöyle. Şöyle bir saniye. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Koronavirüs virüsüne de dikkat edin. Maskenizi takın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.